Merhaba Taci, Eda nerede?
Betüş'e gitti.
Çağıralım da gelsin o zaman.
Niye?
<laughs> Ona reddedemeyeceği bir kısmet bulduk.
Kimmiş? Kimle buldun?
Harry Potter, Perihan'ın fikri.
Ne? Buna Perihan'ı da mı alet ettin?
Bana bak sus, eğer ona gerçeği yumurtlarsan kafanı patlatırım.
Ay kim bilir kadına ne yalanlar söyledin. Eda evde kaldı, çok üzülüyorum filan demişsindir.
Aynen öyle söyledim, aynen öyle.
Eda o çocukla evlenmeyi hayatta düşünmez. O çocuk Eda'nın en yakın arkadaşlarından biri.
Canım fark etmez, birbirlerine aşık olmalarına gerek yok ki. Eğer çocuk birazcık Eda'dan hoşlanıyorsa Perihan o işi halledecek, Eda'yı ona aşık edecek.
O çocuk da Eda'ya o gözle bakmaz.
Canım hele bir Perihan sorsun, çocuk hayır derse ben de o işi sihirle hallederim.
Vicdansız ama gerçek ortaya çıkınca başına geleceklerden haberin yok.
Hiçbir şey ortaya çıkmayacak, çıkamayacak. Peri damadım bize uyum sağlayıp bütün sihirleri bizimle birlikte yapacak. Betüş'ü o fani kocasından ayıracak. Betüş evimize geri dönecek. Şimdi gidip Eda'yı alıp geleyim.
Firuze abla yavaş, canım acıyor.
Benim de Çilek, benim de. Ondan böyle kesiliyorum herhalde. Kusura bakma güzelim.
Sonra komutanım dedim. Kadınları da alalım askere. Madem eşitlik istiyorlar buyursunlar. Yenge sen niye gülmedin?
Bana pek komik gelmedi.
Ha. Yengem feminist mi?
<laughs> Yok değil ama hassas hassas.
Betüş, Eda içeride mi?
Ay alemsin Tarık.
Eda!
Anne!
Merhaba. Benimle gelir misin?
Anne ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Ben seni bizden biriyle evlendirmeye çalışırken sen eniştenin soyundan bir adamla fingirdeşiyorsun.
Ama çok tatlı çocuk.
Bana bak, aklından ne geçiyorsa onu derhal unut. Sen ancak benim münasip gördüğüm biriyle görüşebilirsin.
Anne neler oluyor burada?
Sen bu işe karışma Betüş, in aşağı misafirinle ilgilen. Biz Eda'yla şato evimize dönüyoruz.
Ona böyle davranamazsın anne. Ben de size geliyorum.
Hayır efendim, bu meseleyi seninle sonra yalnızken görüşürüz. Yürü Eda!
Ya Betüş beni yalnız bırakma.
Canım benim.
İyi günler.
İyi günler. Nereye Eda?
Evet Tarık.
Yine görüşür müyüz Eda?
Bilmiyorum.
Eda yürü.
Gitti Eda.
Anne neden beni zorla şatoya getirdin? Ben orada ne güzel eğleniyordum. Biliyor musun baba, Betüş'ü bile benden uzak tuttu.
Allah'ın fanisiyle kikirdeşeceğine aklını başına topla. Ben seni burada bir periyle evlendirmeye çalışıyorum. Sen eniştenin soyundan gelen bir avanakla gününü gün ediyorsun.
Avanak değil o. Çok tatlı bir çocuk.
Ama neresi tatlıymış, çok tatlı bir çocuk. Aklını başına topla dedim Eda.
Aklımı başıma toplamayacağım. Ben bir periye aşık olmayacağım. Bir periyle evlenmeyeceğim.
Evet olacaksın.
Hayır olmayacağım.
Evet olacaksın.
Hayır, evet, hayır, hayır. Sen ne dersen de ben Tarık'tan çok hoşlandım.
Eda buraya gel. Arkanı dönüp yürüme bana. Oh, 5 dakikalığına şu şatoyu terk ediyorum. Olanlara bakın.
Onu rahat bırak Dudu. Perihan'ı bile ayarttığını duyunca şatoyu külliyen terk etsin de gör. Eda, Eda.
Gel buraya fitneci köpek. Seni yukarı salıvereyim de Eda ile Perihan'a her şeyi söyle değil mi? Yok öyle şey. Bunu yapamayacaksın. Biraz dışarıda kal da gör gününü bakalım.
Ah güzel kızım, saatler olsun.
Betüş saçımı tarar mısın?
Oh misler gibi kokmuş. Tabii tararım, gel bakalım.
Betüş Hanım benim işim bitti. İzninizle gidebilir miyim?
Ellerine sağlık Firuzeciğim. Yarın sabah görüşürüz.
İyi akşamlar.
Amca sen teyzeme aşık oldun.
Şşş, çok ayıp.
Bilmem. Yani ilk görüşte aşk diye bir şey varsa galiba aşık oldum. Eda insanın içini kıpır kıpır eden çok güzel, çok tatlı bir kız. Amanın. Hayır yani insanın adam olamayacağı varsa da adam olası onunla evlenip onu mutlu edesi geliyor.
Ah ah! Vaktiyle benim neyim eksikti Tarık?
Ya yenge ya. Kız kardeşinle ilgilenirsem bana bozulur musun?
Onu üzmediğin sürece hayır.
Oh.
Doğru, doğru. Haklısın canım. Hadi hoşça kal. Gideyim de Harry'nin söylediklerini Dudu'ya bir bir anlatayım bari.
Perihan, Perihan, şatoda mısın? Şatoda değilsen bile çabuk gel. Sana anlatacağım çok önemli şeyler var. Perihan, çabuk gel.
Ya bana ne ya, bana ne ya, bana ne ya?
Nerede kaldın Perihan, nerede kaldın? Şu Harry ne dedi? Hay meraktan öleceğim. Nihayet gelebildin. Merak ettim ayol.
Çocukla ancak konuşabildim şekerim, kusura bakma o yüzden geç kaldım. Eda nerede?
Odasında. Harry ne dedi? He? Ne dedi?
Olmaz dedi şekerim. Hem ben ondan küçüğüm, üstelik Eda benim çok yakın arkadaşım, böyle şeyler düşünemem dedi. Zaten evlenmeden önce yapacağı çok önemli görevleri varmış.
Aman küçükmüş o da, küçülsün de cebime girsin. Kazık kadar adam oldu ayol. Felsefe taşıyla uğraşmaktan kafayı yedi.
Aa, çocuk istemiyor Dudu. Arkadaşım o benim diyor. Ne desem boş.
İyi tamam tamam. Başka birini bulalım o zaman. Gargamel'e ne dersin?
Ha?
Hiç evlenmemiş, çok yetenekli, böyle bir aşka da ihtiyacı var.
Dudu, sen aklını kaçırdın galiba. Kızına o yaşta, üstelik bizim alemin en kötü sihirlerini yapan Gargamel'i layık görmüyorsun herhalde.
Gargamel benim Sihirsel Bilimler Fakültesinden sınıf arkadaşım. Hem biliyor musun, o göründüğü kadar da kötü değildir.
<laughs> Yapma Dudu, adı çıkmış 9'a, inmez 8'e. Kızı evlendireceğiz diye ellerimizle ateşe atmayalım. Biraz sabırlı ol be şekerim, daha uygun bir kısmet buluruz. Hem sen niye bu kadar acele ediyorsun bakayım?
Yo, hiç acelem yok. Niye olsun ayol? Hadi Perihan'cığım sen şatona git, bak bakalım daha iyi kısmetler var mıymış. Ben de burada araştırma yapayım. Düşünelim bakalım, birini bulmaya çalışalım. Hem de böyle yavaş yavaş sakin sakin ararız değil mi canım?
Evet, hadi o zaman sonra görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Perihan, Perihan neredesin? Sana en ihtiyacım olduğu zamanda neredesin Perihan?
Aa, Taceddin, senin ne işin var burada?
Sorma Perihan, sorma, sorma.
Ah canım benim, teşekkür ederim. Hadi gel bakalım. Bakalım kim gelmiş. Ah merhaba tatlım.
Tarık nerede?
Yukarıda üstüne rahat bir şeyler giymeye gitti.
Ha iyi, ben bir evrak var onu vereceğim. Umur Bey dışarıda, aman Tarık görmesin Umur Bey. Ha, ne diyeceğim, sen idare ediver bir şey olursa.
Aa, hoş geldin abi.
Ben hemen geliyorum.
Nereye ya?
Tamam. Ay, Tarık'cığım yemek hazır, istersen biz başlayalım. Sadık şimdi gelir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yoksa dışarıda o kokuşmuş patronu mu var?
Evet.
Amanın. Ha, durun bir ifadesini alalım. Bakalım hala abime kötü davranıyor mu?
Ay Tarık! Çilek ne yaptın?
Tarık'cığım,
Geç şöyle. Geç şöyle.
sakin ol bak.
Yürü.
Umur Bey'i lütfen bırak çünkü yemeğe yetişmesi lazım kardeşim.
Ya yemek yemek iş yeme iş.
Evet.
Tamam, tamam bir dakika abi durun. Yetişir, dur. Hele bir hasret giderelim. İyi miymiş? Seninle çalışmaktan mutlu muymuş bir öğrenelim değil mi?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Nazar değmesin. Bu yeteneksiz...
Efendim?
Yani bu en iyi elemanımla çalışmaktan da memnun oldum.
Ha.
Çok çok mutluyum.
Merhaba, merhaba ben de.
Güzel, güzel. Abimin kıymetini anlamış olmana çok sevindim gerçekten. Ha, haberin olsun. Bundan sonra buralardayım. Kabusun geri döndü.
Kabus ne demek? Sen benim kardeşimsin.
Ha, aferin. Şimdi nereye yetişmen gerekiyorsa git yetiş bakalım. Ama ben gene söyleyeyim, aklının bir köşesinde dursun. Hani abimi üzersen öyle eskisi gibi artık ben buralardayım, mahvederim seni ha.
Hiç unutmam. Sürekli tekrarlarım. Ha, size afiyet olsun. Bana da eyvallah.
Hadi. Hadi. Ey Allah.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Adamın yüreğine inecek.
Ne var abi ya, Allah Allah. Ne yapayım?
Zaten...
Allah Allah.
<laughs> Çok şey oldu ama ha. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.